Merhaba arkadaşlar, benim Oğuz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Girelim şöyle. Tamam, açıldı. Üzerimizde doğru dürüst zırh kalmamış. Şimdi bizim demir set alıp Wither iskelet kesmemiz gerekiyor. Smite varmış kılıçta. Testerenin oraya odunları bırakacağım. Güneş doğuyor. Tavukları besledik herhalde. Benim şimdi ava gitmem gerekiyor. Blaze kesmem gerekiyor. Yemek. Pork chop varmış yemek olarak. Demir setimiz burada. Ana, bizde yemek çok az. Yemeğimiz çok az. Bu kadar az miktarda yemekle gitmem. Diğer mühimmatlara bakıyorum. Diğer mühimmatlarımız iyi. Bloklar mob. Mob burasıydı. Deri de moblardan düştüğüne göre buraya atıyoruz. Bloklar burada. Bunları da şuraya atayım. Şöyle altmış dört kalsın gerçi. Biraz camımız varmış. Mob kısmını şu çürük okları da yapıştır. Normal oktan bir sürü var. Bir sürü wither iskelet kesmek istiyorum. Bizde hiç witch wart yok ama ya. O sıkıntı. Witch wart lazım. Tekrar köy aramak istemiyorsak kesmek zorundayım wither iskelet. Daha iyi bir seçeneğimiz de yok. Şu kazanı taşıyacağım yakında. Evden uzak kalıyor. Buralar evden uzak kalmaya başladı. Burada daha yiyecek varmış ama. Onu beğendim. Şimdi biraz hasat yapalım. Şeker kamışlarını da toplayacağım. Şuraya hemp seed oldu. Bu kadar hemp yeter. Bir sürü var zaten. Şimdi wither iskeleti kesmeye gidiyorum. Ama demir seti almadım. Çok acıkacağım ama alayım. Ben yemeğimi çok az zannediyordum. Sadece o domuz etleri var sanıyordum. Varmış biraz. Biraz da daha varmış. Patates yetiştirmeye başladık. Buğday da yetişiyordu sanırım. Yok bir dakika, buğday yetiştirmiyor. Havuç patates yetiştiriyoruz, buğday yetiştirmiyoruz. Şimdi hatırladım. Şurada kil varmış birkaç tane, yapıştır. Teknik itemlar burada. Buraya yapıştır bunu. Bu arada Vessel of the Dragon önemliymiş. Onu öğrendim. Takas yaparken işe yarıyor. Clay'leri nereye atacağız şimdi? Tekniğe koy Clay'i de. Burada dursun şimdilik. Başka envanterde gereksiz bir şey göremedim. Tabelalar gerekiyor, onları alacağım. Yanıma ne alabilirim? Demir zırh. Evet, demir zırh. Unutuyorduk az daha.
Çok zıplamamaya çalışacağım. Onun dışında bu video uzun sürebilir. Hedefim en az bir tane Wither iskelet kafası düşürmek ölmeden. Bu benim yaptığım en zor görev şu an. Better Than Wolves'taki. Kasap köylü veya da onun seviyesinde köylü olmadığı için yapacak bir şey yok. Ne taraftan gidiyorduk lan? Geriden mi ileriden mi? Bunu bile unutmuşum. Şuradan gideyim bir. Evet geldik. Ghast nerede? Bu yol Nether Kalesi'ne götürüyor diye biliyorum. Evet kale şurada. Biraz gelmişken mantar toplayayım. Evet Nether kalemiz burada. Fire Resistance değil de anında sağlık dursun elimizde. O tarafa gitmem ben. Şu an her türlü kötü duruma karşı hazırlıklıyız. Fall damage hariç. Ona yapacak hiçbir şey yok. Fall damage alırsak. Evet, Wither iskelet seslerini duydum. Ama neredeler? Evet, burada. Gelsene lan. Seri geldi biraz. Evet, üç tane. Bol şans. Hadi düşsün. Düşmedi. Ben bu işi bitireyim ki kasaba ihtiyacım olmasın. Kasap çünkü defalarca köy bulduk, kaybolduk falan filan oldu. Daha uğraşmak istemiyorum öyle. Durduğu yerin yakınında ateş yok gibi. Öldü. Kafa yok. E, oo çok güzel, tamam. Küpü düşürdük. Kafa yok. Arkadaşlar bunun düşme olasılığı yüzde iki buçuk, yani kırkta bir. Onanın... Evet, Blaze doğmuş bakın. Hızlı davranırsanız vuramaz. Kafa yok. Tırmanma. Çık çık. Buradayım. Ah, tamam. Bir tane. Oy ananı satayım.
Duvar çekemedim. Duvar çekemedim. Koş. Tamam, burası güvenli yer. Düşmedi. Buna salağa yatmak deniyor moruk. Şu an bu beni görüyor ama çaktırmıyor. Şu Blaze'i bir geberteyim. Tamam, bakın bu salağa yatıyor. Şöyle zıplasam bak gördü. Tamam. Hala kafa yok. Burada Blaze Rod düş. Evet, Wither. Yok, düşmedi. Oo, bir tane daha varmış. Bundan da çıkmadı. Bir tane de okçu varmış. Okçuyu kale almaya gerek yok. <laughs> Kral mık. Evet, burada magma küpleri gelmeye çalışıyor. Ve hala kafa düşmedi. Dodge'layamadım. Sanki o dodge'lanamazdı ama. Yok, kafa mafa. Şu an kumar oynuyorum. Arkamda şey de olsa böyle. Neyse, yürüyerek kaçıyorum bundan. Gel buraya. Yok. Evet, buradalar. Ee, Wither iskelet bakın. Kemik bile ananın birkaç tane varmış. Dört tane görüyorum şu an. Beş tane görüyorum. Bunlara öyle kaba güçle girilmez. Şu an mantıklı davranmam lazım. Normalde dalan bir oyuncumdur da. Şu an mantığıma göre gitmem gerekiyor. Bakayım. E, kafa yok. Sen domuz adama vur, domuz adama. Beni boş ver. Mekan yapmaya da vakit yok. Zaten yemek bitiyor. Gitme oraya. Tamam, öldü. Bakayım kafa var mı? Kafa yok. Tamam, öldü. Bir daha. Nerede lan bunlar? Bir tanesi burada. Şöyle gideceğim ona bir dakika. Su böyle bileşik mi? Değil. Yukarıdan yol çeker. Bir iki wither iskelet için yaptığımız şeye bak ama. Yapıyoruz işte. Kafa yok. Evet, bir tane daha şurada doğmuş. Ona gidelim. Niye atılamıyorsun lan? Evet. Bundan da bir şey çıkmadı.
Yok, yine yok. Bir tane güç ver bana. Gel lan buraya. on dokuz vuruyor. Smite iki olsa yer. Şöyle. Ayırdım onu oradan. Şu tarafa bakacağım. Bir şey yok. Ama Wither iskelet nereye gitti? Buraya gel. Seni öldüreceğiz daha gülüm, olmaz öyle. Şöyle oluyor mu? <laughs> Hayır oğlum. Böyle de mi kızıyorlar? La tekledim. Niye kızıyorsunuz? Evet, bir tane var burada. Kafası gözüküyor ama o beni göremiyor şu anda. Evet, şimdi gördü. Tamam, yanlarım güvenli. Evet, kritik vurdum bilerek. Hani iskelet domuz adama ok sıktı diye domuz adam iskelete dalıyor ama Ghast domuz adama top atınca domuz adam bize dalıyor. O kısmı anlamadım. Bu arada Blaze var. Efekti görmüşsünüzdür. Şöyle geçti. Bu Wither olan ama yanında Blaze de getirmiş. Tepeden gelmeye çalışacak belli. Şu tarafa geçmiş. Vuralım şuradan. Tamam. Kafa yok. Tamam. Biraz spamladım. Geride doğmuş iki tane. Katledelim. Düşmedi. Sıkıcısınız. Heh, gördüm şurada bir tane. Kafa var mı? Yok. Bir tane kemik düşmüş. Evet, diğer Wither iskeleti de gördüm. O da beni gördü. Domuz adamlar lütfen. Lütfen çekilin. Lütfen. Sizle de papaz olmak istemiyorum. Yok, yine düşmedi. Bir tane daha var. Gel buraya. Lavuk. Heh. Domuz adam. Tamam. Düşmedi. Denedi. İskelet sesi duydum. Gidebilmek için Fire Resistance içeceğim. Tamam. Şimdi Blaze'leri umursamama gerek yok. İşlemez zaten. Şuradaymış. Çık oradan. Bunun da kafası yok. Bekle, normalini aşağı düşür. Normali nereye gitti lan? Öldü galiba. Gerizekalılık yapma.
Sen git bir doğal seçilim kurbanı. Tamam. Benim seninle işim yok çünkü. Benim işim şu arkadaşlar. Bu arada gaz görürse sıkıntı yerdeyiz. Evet, gaz, gaz görmedi daha. Buradan ayrılsam iyi olur. Ateş yanma sesinden tetikleniyorum. Might'ta şey var. Ateş yanma sesi yaratık sesi aynı zamanda. Nether'da böyle yanma sesi duyduysan Might'ta etrafına bakman gerekiyor. Ona alışmışım. Might'ın Nether'ı da ayrı bir tehlikeli, söylemiş miydim? Might Nether'ı bayağı farklı. Gel şuraya bir iskelet. Yok, düşmedi. Gloom. Gloom batıyormuş. İşe bak. O kadar uzun kaldık mı veya kalmışız demek ki. Şu, şu zırhları çıkar da açlık gitmesin artık. Ama iyi Blaze Rod topladık. Magma kremi bulduk yani. Bir sürü kemik de topladık. kırk sekiz tane. Yani köy aramak istemiyorum ama arayacağız gibi. Ve böyle işe lanet olsun. Hatta lanet olsun değil, lanet girsin. Direkt şu tavuklara bakayım. Yumurtlamışlardır. Birkaç gün geçti tabi. Evet, yumurtaları alacağız şimdi. Bunlara kardeş çıkmıyor uzun zamandır. Burayı büyüteceğim. Sola doğru. Bir de şeyi fark ettim. Biz Nether'dayken neyse ki şey olmuyor. Bu ekinlere zeval gelmiyor. Şuraya bakayım. Evet, içerisi bomboş. Sadece yatak bırakmışız. Şu fırının içine kemik falan atayım. Pork chop ver. Öğütücünün içine şu kemikleri atayım bir de. Gitmemizin en iyi yanlarından biri bu oldu. Kemik. Onun dışında çok bir bok olmadı. Ekinlerde ilerleme var. Tam yetişen olmamış onun dışında. Tekrar köy bulacağız. Öyle gözüküyor. Şu eski zırhı giyeceğiz. Demir seti bırak buraya.
Yine ateş direnci. Madene mi atmışım ben bu şeyleri, kuarsları? Yok. Burada değil. Mantarlar dursun. Bu kılıcı eritip bir tane daha yapacağım. Smite iki düşürmeye çalışacağım. Burada ne kadar cocoa bean var? Az. Toplayalım. Zaten tamamlayamamışız bile. Şuna bak, yamuk yumuk. Burayı büyüteceğiz. Kaçarı yok. Evet, sadece iki tane arttı. Ne kadar kilimiz kalmış? Bu chest'te vardır. sekiz. Evet, kille toplayacağız. Bu da aklımızda bulunsun. Kil kesin toplanacak. Kalıcı kil şeyi lazım. Kil kasabileceğimiz böyle kil farmı lazım. Elmas kılıcı yap. altı seviye mi? Arkadakini sayıyor mu ki? Şöyle yapacağım. bir dört altı, bir iki altı, bir beş altı, bir iki altı, bir üç altı, bir üç altı. altıya kadar bastırıyor. Knockback. Yürü git. Tekrar edeceğiz. Şu ışık taşları da çok boş. Silk Touch bulduğum ilk anda toplayacağım bunları. Veyahut da onları böyle kırmadan elde edebileceğim bir şekilde kıracağım hemen. Cocoa bean'lere yoldayken. Bunların sayısı çok az. Şöyle on on beş on altı olsa iyidir. Evet, büyü masası burada. Fire Aspect. Düşünmem lazım. Fire Aspect iyi mi kötü mü şimdi? Kötü. Yok yok. Kötü. Yanmış et çıkıyor çünkü hayvan kesince. Bu mob farmı gibi işlere girişmeyi düşünmüyorum. Onun yerine kendim keseceğim yaratıkları. Hızlandırıp koyarım videolara. Şimdi bunlar çubuk oluyordu. Elmas kılıcı buraya atıyorduk. Bir an dementia yaşadım demin. Madene gitmem de gerekecek. Maden de lazım. Hele hele elmas. Su şişesiymiş bunlar. Blokların yanına şöyle şunu da atayım. Bir kere daha. Knockback. Bane of Arthropod. Yani iki büyü var. Kullanırım. Bir şey yapacağız. Belki laf edeceksiniz. Ama canım bu dünyaya bir yenilik katmış olur. Jukebox. Bundan sonra müzik diski dinleyeceğiz. Müzik diskini bulacağız bu gece. Better Than Wolves'ta müzik diskini nasıl bulacağınızı da göstereceğim. Tabi normal Minecraft'ta da bu şekilde bulunuyor. Better Than Wolves'a özel bir durum yok. Şunları halledeyim.
Jukebox. Şöyle şuraya koy. Bizde hiç müzik diski var mıymış? Eğer yoksa biz fakirin tekiyiz zaten. dört yıllık save. Bir müzik diskimiz yok. Bir müzik diskimiz olsun. dört yıllık save'de bir tane bile müzik diskimiz yok acı. Bu gece müzik diski bulalım. Ve nasıl bulunacağını iyi biliyorum. Biraz yaratıklı olması lazım. Evet, Creeper. Creeper'la iskeletler yakın değil maalesef. Şu an olmaz. Bu arada şu piramitteki şeyi alayım. Burada lav göleti varmış yakınımızda. Şimdi bir tane iskelet çekeceğiz. Göstereceğim nasıl olduğunu. Evet, örümceği öldürelim. Örümcek öldürmesi zor olmaz zaten. Bane of Arthropods var. Göz de çıktı, güzel. İkisini değil birini çekecektim. Sen git şöyle. Creeper'a geldi. Ve en kötü yanı kaç vuruyor bilmiyorum diyecektim. Benim yay kaç vurdu bilmiyorum diyecektim. Heh. Evet. Bu onu öldürür. Bu da onu öldürdü. Evet. Birbirine yakın Creeper'la iskelet. Çok zor değil. İskelet Creeper'ı öldürecek ama benim üç buçuk canım gitmiş. Şimdi fark ettim. Biraz dikkatli yapmak gerekiyor. Ölümcül olabilir. Ve ben dikkatli yapmıyorum. Yapamıyorum. Demin bir sıkıntı oldu. O Creeper'ın kılıç vuruşuna ölmemesi gerekiyordu. İskeleti piramidime kadar çekiyorum. Evet, vurdu. Tamam, öldü. Birbirine yakın iskelette Creeper. Demir kılıç zombi. Hilal Ay normal. Zaten hep Hilal Ay'da çıkıyor bunlar. Hilal Ay'da normal böyle şeyler. Demir set de çıkabilir. Evet, Creeper gördü. Zombinin bir vuruşluk canı kaldı. Kaç! Patlatmasın kılıcı. Ve iskelet bulacağız. Ver kılıcı. Bir dayanıklılığı var. Tamam, şimdi bakın. Bunlar ters yönde değil mi arkadaşlar? Creeper'la iskelet. Sola gidiyorsunuz. O momentumu alacaksınız. Sizi aynı açıdan takip edecek bunlar. Momentumu alın.
Tabii ben alamadım. Şöyle yapacağım, biraz geri gideyim. Creeper'ın arkasına geçeyim. Tamam, momentumu aldım şu an. Bakın. Creeper'ların yirmi canı vardır. Ben şimdi kılıçla yedi vuracağım buna. Tamam, on üç kaldı. Balta altı vuruyor. Elmas balta. yedi kaldı. bir kaldı. Şu an bir vuruşa ölür. Vur. Kolsuz. Vursana. Lan. Kolsuza bak. Aha vurdu. Bakın disk. Böyle çıkıyor disk. Bu da artık ne işinize yarar bilmiyorum. Blocks çıkmış. Sonraki Better Than Wolves videosuna hedefim bol bol odun kesmek olacak her türden. Gerçi ladin bulması zor olacak. Ladin yok benim çevremde. Çevremdeki odunlardan keseceğim işte. Şöyle koyalım. Dum dum. Cobweb'leri cobweb şeklinde saklayacağım biraz. Bu demir kılıcı eriteceğiz döndüğümüzde. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok bir şey yapamadık ama olsun. İşte Wither iskeleti avladık. Pek sonuçla dönemedik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.